Yahu 40 yılın başı bir şey istedim senden. Ne olursun Eleni, bak hadi kırma beni.
Yıldız, Madam Babet beni keser. Hem nasıl gideceksin o davete? Oraya almazlar ki seni.
Teğmen Leon'un davetlisi olarak gideceğim. Nasıl gideceğim başka? Hadi Eleni, hadi ne olursun.
Tamam. Bunu vereceğim sana. Ama bak, eğer yarın bunu getirip yerine koymazsan fena bozuşuruz ona göre.
Tamam, söz veriyorum.
Ali Kemal'in haberi var mı?
Yo, neden olsun ki?
Yani seninle gelmeyecek mi?
Ama yok. O geldiği zaman vukuat çıkarıyor zaten biliyorsun. Sen neden sordun ki Ali Kemal'e? Eleni cevap ver.
Yıldız, ben sana bir şey diyeceğim.
Söyle. Hadi Eleni, bak annemler gelmeden gitmem lazım.
Yıldız, ben Ali Kemal'i seviyorum.
Ne? Ne saçmalıyorsun sen?
Ya duydun ya işte. Hem galiba o da beni seviyor.
Öyle mi? Nereden çıkardın bunu?
Geçen gün beni öptü.
Ne yaptı?
Bak ama kimseye söyleme, tamam mı? Sen benim en yakın arkadaşımsın. Bir tek sana söylüyorum.
İyi yapıyorsun. Lakin bak dikkat et, üzülme sonra. Çünkü Ali Kemal'in niyeti ciddi değilse kalbin kırılabilir.
Sen bana kızdın mı?
Hayır, hayır kızmadım. Aksine sizin mesut olmanızı isterim ben. Ben gideyim artık. Ben yaparım.
Azizem.
Anne. Niye zahmet ettin? İstemiyor canım hiçbir şey.
Of be kızım, of.
İyiyim ben, bitkinlik sadece. Kızlar yedi mi?
Yedi yedi. Hilal'ın asabı bozukmuş. Girdi yattı.
Anne. Seni Cevdet'in yanına götüreyim mi? Belki seni sokarlar yanına. Vedalaşmak istersen.
Yok.
Anne. Bak iyi düşün. Belki son görüşün olur. Belki bir daha görmek nasip olmaz. Üzülme sonra.
Yok. Ben onu evlatlıktan çıkarmışım. Yüzünü görmek istemem.
Peki anacığım, nasıl istersen.
Azizem.
Hı. İstemiyorum gerçekten. Vallahi canım istemiyor. Hayır, hadi git sen de istirahat et.
Of be kızım, of be kızım. Örtün.
Tamam.
Örtün hadi. Can istemez. Beti benzi soldu. Yavrumun mecalı kalmadı. Çek babam, çek, çek bunların kahrını. Of, of. Azize belki iste bırak. Ah be kızım ah. Sen müstahak değilsin bunlara. Değilsin.
Hayırlı geceler babaanneciğim.
Hayırlı geceler kızım. Hilal uyudu herhalde. Sesi soluğu çıkmaz. Çok üzüldü torunum, çok.
Böyle taşkınlıklar yapmaya devam ederlerse daha çok üzülürler. Şu an şehrin öbür ucundaki davette biz de olabilirdik. Lakin işte bu viran semtteyiz.
Böyle sözler söyleme. Çağrıldığın yere erinme, çağrılmadığın yere görünme demişler.
Tamam babaanneciğim, haklısın. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hilal. Sen sakladın biliyorum. Çıkar hadi şunu. Elbisem nerede sana diyorum. Hilal?
Abla.
Hani sen o Yunan balolarına gidip böyle gibi dolaşmazdın? Hı? Ne oldu? İzahat ver bana çabuk.
Abla sessiz ol, annem duyacak.
Ne altlar karıştırıyorsun sen?
Yunanlılara Haydar'ın hesabını sormaya gittim. O başbakan yardımcısıyla bizzat konuşacaktım lakin lüzum kalmadı. Mustafa Kemal'in kelamı bütün salonu doldurdu.
Ahmak mısın sen? Hı? Biz seni daha yeni o ipin ucundan almadık mı? Akıllanmayacak mısın sen? Bir de başbakan yardımcısıyla konuşacaktım diyor. Eğer bunu annem bir duyarsa.
Abla sakın. Sakın annem duymayacak bir şey söylemeyeceksin bak.
Şuraya bak. Bir de utanmadan benim elbisemi çalmış.
Elbisen batsın. Asıl sen ne haltlar karıştıracaktın bu elbiseyle?
Baloya gidecektim. Leon davet etti.
Sen hala o Yunan teğmenden medet mi umuyorsun? Mustafa Sami'yi öldürdüler yetmedi. Haydar'ı öldürdüler yetmedi. Beni öldürüyorlardı o da yetmedi. Daha ne bekliyorsun? Evimizi elimizden alıyordu o vicdansız, o pislik, o haysiyetsiz.
Sus be, sus! Aynı şeyleri söyleyip duruyor.
Ne yaptınız baloda? Gördün mü Leon'u? Yanında bir kız var mıydı? Dans ettin mi biriyle?
Yok. Görmedim Leon'u.
Soracağım ben ona.
Tisakse! Arayın evi!
Desturun!
Ne oluyor?
Azize!
Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsunuz siz? Nereye gidiyorsunuz?
Albay Cevdet firar etti. Arayın! Her yeri arayın!
Siz ne yapıyorsunuz? Yok burada.
Didik didik edin her yeri!
Aleko iki kişi nöbetçi kalsın.
Ben kalırım.
Buraya gelmez diyorum size. Laftan anlamıyor musunuz?
Biz tedbirimizi alalım da. Yoksa onu ailesinin gözü önünde vurmayı biz de istemeyiz tabii.
Hayırlı sabahlar küçük hanım. Bir havadis var mı babanızdan? Bir haber, bir pusula?
Yok. Olsa da size söylemeyeceğimi gayet iyi biliyorsun.
Bu haliniz ne o vakit?
Hastaneye yetişmeye çalışıyorum. Sakıncası mı var?
Valideniz? Azize Hanım nerede?
Size ne? Muhafız mısınız başımıza?
Evet. Sizin başınıza dert açmanıza mani olmaya çalışmaktan ben de bıktım.
Size ne yahu? Ben başıma dert açmışım, açmamışım. Sizi ne alakadar eder?
Sizi ipten aldığımı unutuyorsunuz Hilal.
Keşke almasaydınız Teğmen. Dün sizinle dans etmeye mecbur kalmaktansa ölmeyi yeğlerdim.
Hayır Hilal, bakmayacaksın. Yürü. Bakmayacaksın.
Bir haber var mı babamdan?
Yok.
O mektubu hakikaten siz mi yazdınız Leon?
Evet Yıldız, bizzat ben yazdım.
Kimmiş o gözlerin sahibi merak ettim. Madem sizi yanlış anladım, yanlış umuda kapıldım. Bunu da bilmek hakkım değil mi?
Bunu hiçbir vakit bilmeyeceksiniz. Kimse bilmeyecek. Zaten talihsiz şeyler yaşadınız. Kendi istikbaline bak Yıldız.
İstikbalim. <laughs> İstikbalimi el birliğiyle mahvettiniz Leon. Bana gözlerin yıldız gibi derken mahvettiniz. Bana o elbiseyi hediye edip baloya davet ettiğiniz gün mahvettiniz. Beni o canilerin elinden kurtarıp o konağa götürdüğünüz gün mahvettiniz. Bütün bunların hepsini mealine ben mi yanlış anlamışım yoksa siz mi benimle oyun oynadınız?
Yıldız, gel yukarı. Ne yaparsın orada?
Beni hafife almayın Teğmen. Benimle kimse oyun oynayamaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.